Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. 69. bölüm kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz olacak. Şimdilik sizi Mert Ramazan Demir'in kamera arkası görüntüleriyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Bölümün fragmanını yine gelirse sizler için aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Güzel görüntülerle şimdilik sizleri baş başa bırakıyorum. Birkaç saat içinde yeniden tekrar karşınızda olacağım.